Ay tansiyon düştü herhalde.
Tutun bana istersen.
Yok ha, araba şurada zaten, gerek yok.
Suhandan. Seni ailenin yanına götüreyim mi? İster misin?
Yok.
İyi, ben arayayım o zaman. Duyacaklar ne de olsa.
Duymazlar.
Ya dün gece hastaneye gelen o kadın söylemiştir ailene.
Söylemeyecek söz verdi.
Sen öyle diyorsan öyledir.
Müsait değilim.
Suhandan giriyorum. Doktor yemen lazım dedi.
Sana ne? Çok mu umurundayım sanki? Yani yetmedi çektirdikleriniz. Şimdi geleceksin odama, onu ye bunu ye diye emir mi vereceksin bir de bana?
Öyle değil. Ama sen bu yemeği yemeden hiçbir yere gitmiyorum. Hadi.
Ha. Bir de çok seviyormuşsun gibi ellerinle mi besleyeceğim beni?
Kocanım ya ben senin. Sağlığını düşünmek zorundayım.
Sen benim hiçbir şeyim değilsin. Sen de o manyak karın da benim bebeğimin katilisiniz. Siz nasıl ruh hastası insanlarsınız ya?
Suhandan.
Sen adi namussuz.
Bak benim böyle bir şeyden haberim yoktu. Haberim olsa böyle bir şeye izin verir miyim?
Tamam anladık, sen değilsin. Bir o manyak karın nasıl elini kolunu sallaya sallaya benim odama giriyor ya? Ya hadi bana hiç saygınız yok. Ya ben daha dün bebeğimi kaybettim ya.
Hadi ağlama artık. Bebeğin melek oldu. Allah'ın takdiri. İsyan etmek olmaz. Sana bir şey olmadı ya. Allah yukarıda hep dua ettim.
Kızımı göreceğim, haber verin.
Duymadınız mı ya? Ablamı göreceğiz. Git içeri haber ver.
Kızımı görmek istiyorum.
Kızın seni görmek istemiyor ama.
Ne diyorsun sen ya? Ya bana kızımı gösterirsin ya da ben kendim giderim.
Tamam anne, sakin ol.
Kızın iyi değil. Kimseyi görmek istemiyor. Aslına bakarsan bizim de hiç misafir ağırlayacak halimiz yok biliyor musun? Bebeğimizi kaybettik. Çok üzgünüz.
Dur. Gel otur şöyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.